Cari virman alanından faydalanarak carileriniz arasında borç alacak transfer işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Virman uygulamak için finans yönetimi altında yer alan cari virmandan faydalanabilirsiniz. Kaynak cari alanından borç veya alacak transferi yapacağınız, yani kaynak alınacak cariyi seçim yapabilirsiniz. Hedef cari alanından ise transfer gerçekleştikten sonra borç veya alacak girişinin gerçekleşeceği cariyi seçim yapabilirsiniz. Virman uygulamak istediğiniz borç veya alacak değerlerini işlem tutarı alanına belirtiniz. Girmiş olduğunuz rakam hedef cariye ters hareket olarak yansıyacaktır. Döviz rakamı girmek istiyorsanız alt tarafta yer alan seçeneği işaretledikten sonra döviz rakamını belirtiniz. Yazdığınız rakamın carinizin döviz hesabından çıkmasını istiyorsanız döviz hesabına işle seçeneğini işaretleyebilir. Hedef carinizin döviz hesabına girmesini istiyorsanız hedef cari alanı altındaki döviz hesabına işle seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Hareketlere ait işlem kurlarını bu alandan değiştirebilir. Farklı bir döviz birimi seçimi yapmak için ise görmüş olduğunuz alandan faydalanabilirsiniz. Alt tarafta yer alan bilgileri de doldurduktan sonra işlemi tamamlamak için uygula butonuna basabilirsiniz. Üst kısımda yer alan yer değiştir butonundan faydalanarak yanlış seçmiş olduğunuz kaynak ve hedef carinin yerlerini değiştirebilirsiniz. Virman işlemine ait bir evrak yazdırmak istiyorsanız yazdır butonundan faydalanabilirsiniz.